Normal şartlarda omurgamızda fizyolojik olarak, yani doğuştan var olan eğrilikler var. Bu eğrilikler özellikle yandan baktığımız planda, eksende var. Önden baktığımız ise omurgamız düzdür. Yandaki fizyolojik eğrilikler de değişiklikler, yani artma veya azalma veya önden baktığımızda omurgamızın sağa veya sola eğrilmesi bir deformite olarak tanımlanır. Bunların bir kısmı doğuştan, bir kısmı sonradan, bir kısmı da bir takım hastalıklar esnasında olmaktadır. Doğuştan olan deformitelere konjenital deformiteler, sonradan olanlara sebebini bilemediğimiz için idiopatik ve bir takım hastalıklar esnasında olan deformitelere ise nöromüsküler deformiteler denilebilir. Belki yirmiye yakın hastalık ve sendrom omurgada deformiteye sebep olur. Skolyoz olarak tanımladığımız, yani omurganın önden bakıldığında sağa sola eğrilmesi olarak tanımlanan deformite tüm deformiteler içerisinde en sık görülendir ve bunun da en sık deformitesi sırt bölgesinde görülmektedir. Erken çocukluk çağında da olabilir veya ergenlik çağında da olabilir veya ergenliği geçtikten sonra olabilir ve çok nadir de ileri yaşlarda da olabilir. Tedavi hastanın yaşına, eğriliğin derecesine göre değişmektedir. Bir takım skolyozları herhangi bir tedavi yapmaksızın takip etmekteyiz. Bir kısmını cerrahi olmayan yöntemlerle tedavi ediyoruz. Bir takım skolyozları ise cerrahi olarak tedavi ediyoruz. Her bir hasta kendi içerisinde değerlendirilerek deformite tedavisi planlanmaktadır. Skolyoz bir kozmetik problemdir ancak skolyozun eğer ilerlemesi durdurulamazsa, özellikle de seksen derece geçerse skolyoz, ileride kalp akciğer çıkarabileceği gibi kronik sırt bel ağrılarına ve sinir sıkışmalarına sebep olur. Dolayısıyla ilerleyebilme ihtimali olan skolyozdan bir hekime başvurmasında e, mutlak bir şart söz konusudur.